Merhaba oyuncular, ben Buğra ve PlayStation Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün Shadow of the Beast'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben tabi oynayamamıştım. Kaldığımız yerden derken Boğaç'ın kaldığı yerden devam edeceğiz. Boğaç izin vermemişti benim oynamama. O gün başka bir çekim olan Doom'da ben oynamıştım çünkü. Sıramı salmıştım orada. Bugün tek başıma olduğum için böyle bir şansım var. Boğaç bana hiçbir şekilde karışamayacak, müdahale edemeyecek. İstediğim gibi Shadow of the Beast'te oynayabileceğim. Bakalım nasılmış. Boğaç sayesinde oynayamadım çünkü. Evet, başlayalım. Evet, en son bir ağacın içinden girmişti kötü büyücü. Babamızı öldürttüren büyücü. Şimdi evet, biz de en son bir boss fight yapıp o ağacın içine girmiştik. Meğer ağacın içi tuzaklar falan varmış. Ağacın içi böyle kocaman bir yermiş. Ve arılar mı var? Arı mı o? Hiç sevmem. Niye koşmuyorsun? <laughs> Niye sakinsin? Ha işte böyle olur. You want bro? Evet. Oo, harika. Harika. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Oo. Evet. Evet. Çok eğlenceli. Çok da kolay mı? Ha, ne oluyor? Ha, tamam. Ha, bu ateş çıkartacak. Ateş çıkartacak. Neyse artık yandım. Evet. Hayır. Hay Allah. Press and hold X in the air. Tuttum. Ha, tut. Ha, altından kapı gitmiş. Şey, yol gitmiş. Left and release X to jump. Tamam. O zaman şuraya da zıplayayım. Tamam. Break max. Bir şey aldım. Acaba ne? Bu ne? Kırmızılık bir şey. Ha, Blood Max. Tamam. Kanal. Ha, o şey. Skill'lerimi yapmam için gerekli olan şey. Blood. Kan gerekiyormuş. Özel hareketlerimi yapmam için. Doğru. Bunu biliyordum. Bayağıdır oynamadığım için unutmuşum. Şimdi yanlış yere gidiyorum galiba. Bir takla daha alacaktım. Evet. Yukarıda gitmek istediğimiz yer sanırım. Bu daha önceden gelenler buraya. Burası pek nasıl diyeyim, insan canlısı bir yer değilmiş. Yok, kopar mı onu? Kopar mı? Ha. Ha.
Ne yapıyorsun ya Baron? Ne yapıyorsun abi? Ne gerek vardı buna? Oo. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ha. Ha, tamam. O blokmuş. Eyvah. Eyvah. Boss kapışması. Değil mi? Değil mi? Neler oluyor? Ayrıca oyunda aklınızda olsun arkadaşlar. Alt yazılar var. Yani herkesin ne konuştuğunu görebiliyorsunuz. Fakat belli bir puana ulaşmadan alt yazıları açamıyorsunuz. Yani şöyle bir durum oluşuyor. Puanları açmanız da hikayeyi öğrenmeniz için önemli. Yani ne kadar puan alırsanız o kadar çok hikaye öğrenirsiniz. Hikayeyi öğrenirsiniz oyundaki. Kimse yok. Oo. Ha. Oo. Bir dakika, bir dakika. Hayır, hayır, bir dakika. Tamam. Tamam. Niye öyle oldu? Bir an takıldım. Oo, oo. Tamam, tamam, tamam. Siz R2 kare. Heh. R2 kare. Eğer ki doldurursam orada can kazanıyorum. Ondan biraz yapmam gerekecek. Bayağı durup dururken saçma sapan adamlardan dayak yedim. Neyse. Öğrenme anı. Hala öğreniyorum. Gel. Gel can ver bana. Teşekkürler. <laughs> Çok güzel yapılmış ya. Bu şey gibi. Çizgi romanlar gibi yapılmış buralara. Ben seviyorum bu tarz görüntüleri zaten. Evet. Çok iyi. Yani evet, büyük bir vahşet var. Kan sıçraması falan özellikle ekrana ve durması şu an duruyor mesela ekranda. Yeni yeni gidiyor. Bunlar evet büyük vahşet ama gerçekçi olmaması da var yani. Bu gördüğüm şeyin gerçekçi olduğunu hissettirmiyor bana. Daha çok bir karikatürmüş gibi yapmışlar onları. O da ayrıca bence güzel bir hareket olmuş. Sonuçta çok vahşi bir oyun. Fazla gerçekçi yapmak hoş olmaz da eminim. Evet, doğru gidiyorum galiba. Bakalım. Anlayacağız. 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 Ama tutun. Şunu al. Harika. Şimdi. Oo. Tamam, orası yüksekmiş. Tamam. Olabilir. Olabilir. Herkes hata yapar. Herkes hata yapar.
Hop. Şu aşağı ineyim. Burada ne varmış? Love. İyi. Doldurduk. Blood'ı. Zıpla zıpla zıpla. Evet. Şimdi arkada ne? Ha. Slide down by pushing down near the edge. Tamam. Yani aşağıya çektirmem gerekiyormuş. Tamam. Yapabilirim bunu. Gel. Hoppa. Ve hakikaten şey değil yani. Karşınızdakiler size herhangi bir tehdit oluşturmuyor tek tek geldiklerinde. Bu da çok güzel bir özellik. Gerçekten güçlü olduğunu hissediyorsunuz karakterinizin. Basalım. Dönmeye başladı. Bir şey çalıştırdık. Bu da onları çalıştırdı. Oradaki şeyleri çalıştırdı. Neymiş bakalım, ne çalıştırdık? Evet. Teleport. Teleport olurum. Aa, güzelmiş. Böyle bir kısa yol açtık o zaman, değil mi? Aa, buraya gitmiştim. Evet. Evet. Kısa yol oldu. Bir dakika. Aa, buradan değilmiş. Hay Allah. Tamam. Hayır. Şuradan. Sonra buraya. Evet. Sonra buraya. Sonra buraya. Ve buraya. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Karşıya mı geçeceğim? Geçelim. Hadi bakalım. Hop. Hadi bakayım. Hadi. Tek tek gelin lan. Böyle bir gaza geldim hemen. Ah, kaçırdım. Evet. Evet. Perfect. Evet. Evet. Ah be. Kaçırdım perfect'i. Ah, yine kaçırdım perfect'i. Tamam. O zaman budur. Dövüş zor değil ama zamanlamayı yapmak biraz zor. Bunu istediğim kadar yapabiliyor muyum? Ha, yapamıyorum. Yoruldum mu? Bir dakika. Evet, yoruldu. Hareket etmiyor. Buna basıyorum. Yol açılıyor. 4, 3, ha zaman. Oo, bulmacalar da var. Güzelmiş. Bu ne? Bu kapanıyor, açılıyor. 29 saniyem var. Gidelim bakalım ne olacak. Ya, gidelim. Şuraya. Şurada bir şey var çünkü. Bu ne? Use the break.
Crumble. Tamam. Nedense ne işe yaradığını bilmiyorum ama herhalde bir noktadan sonra bir anlamı olacak bu yaptığım şeyin. Tamam. Evet, süre bitti. Bulmacayı birincide yapamadım. Ama ne olduğunu anlıyorum şu an bulmacanın. Onu öğreniyorum şu an. Buraya geçtim. Anladım. Hızlıca hareket etmem gerekiyor. Sağa doğru. Evet. Başla. Dık. Evet, tamam. Hareket et, hareket et, hareket et. Tamam. Koş, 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 koş. Harika. Koş, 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 koş. Koş, koş, koş. Hayır, hayır, hayır. Koş, koş. Koş, koş, koş. Koş be. Evladım koş. Allah. Tamam, başardım. Oh, evet. Ucu ucuna. Aa. R1 to block. Ha, bloklamam mı gerekiyor? Tamam. He, bloklayınca o şey çalışmıyor. Anladım. Topu çalışmıyor. Böylelikle atağımı yapabiliyorum. O zaman onlarda önce blok yapacağım. Biraz daha böyle nasıl diyeyim? Her dövüş biraz daha bulmacaya dönüşmeye başladı. Ki hoşuma gidiyor. Yani basit bir yola kaçılmamış dövüşlerde. Tam tersine daha daha zor olan bir yol seçilmiş. Ha, nereye gittim? Aşağı inelim önce. Heh, bir tane daha buldum. Büyük toplardan. Bunu da aldım. Lost Top, Timeline Unlocked. Tamam, bu herhalde bu mu sonlara etki ediyor acaba? Yani timeline diyor da bilmiyorum. Aranızda oynayan varsa. Evet, şimdi ise buradan buraya gideceğim. Burada böyle. Koş koş koş. Ha. Ne oldu? Tamam. Neyi yanlış yapmış olabilirim ki? Ha, buradan geçeceğim sonra. Oo, eyvah. Tahmin ettiğim gibi değilmiş bulmaca. Tamam, bir dakika. Neyi yanlış yapmış olabilirim? Buradan sola mı gideceğim şimdi? Sola gideyim.
Tamam. Koş koş koş. Şunlara blok yap. Hop saldır. Oo, sen hızlısın. Ha, sen de arkama geçiyorsun. Hemen ardından. Tamam. Çözdüm oğlum sizi. Çözdüm sizi. Yok. İsterdim oraya gitmek ama zamanım az kalmıştı. Yapacak bir şey yok. Zaten canım da azaldı. Tamam. Ha, güzelmiş. Hop. Ha, doğru zamanlama perfect olarak yaparsam hiçbir şekilde zarar veremiyorlar bana, öyle mi? Hoppa, kötü oldu. Anladım. Perfect yapmam gerekiyor yani bunlara. Hop, kötü oldu. Hop, kötü oldu. Tamam, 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 tamam. Kontrol altında. Her şey kontrol altında. Bir tane kaçırınca diğerleri de kaçıyor ya. Uf, uf. Oo. Bir dakika. Hop. Rage Chain. Ah. Varmışlar burada. Hop. Ah be, kareye basmış bulundum. Resurrect consuming a innocent soul. Hadi bakalım. Birinin ruhunu yedik. Bir zavallının ruhunu yedik. Bunlar kesin bir sona etki ediyor ya. Kesin yani, kesin. Eminim. Ah. Gel buraya. Senin yüzünden darbe yiyorum. Ah. Tamam. Perfect. Hop. Yapamadım. Perfect yapmazsan daha zorlaşıyor bu iş. Anladım. Güzelmiş. Hakikaten iyi bir bulmaca. Hop. Ah. Perfect yapmaya çalışıyordum. Heh. Tamam. Tamam. Yani yine çok kötü değil. Bronz. Bronz iyidir. Üçüncülük iyidir. Bunu da hiçbir yerde duyamazsınız. Üçüncülük iyidir. Tamam. Şimdi buradan biraz daha şuraya. Evet. Gel bakalım. Perfect. Gel bakalım. Bu sefer kaçırmayacağım. Evet. Şimdi buradan aşağı. Bir dakika. Evet, tamam. Geldim. Orada bir şey var mı diye bak. Bu ne? 3 can. Aa, güzelmiş. Burada ne var? Heh. Attım kendimi ama iyi bir şey çıktı. Merhaba.
Tamam. Buradan kayalım. Oo, iyi ki gelmişim buraya. Buradan bir daha kayayım. İyi iyi. Böyle gizli yerler de buldum. Hop, ne oluyor? Ne oluyor? Tamam. Acaba yanlış mı yaptım? Ah be, geç kaldım. Tamam. Bunlara perfect yapmak çok zor neredeyse. Çünkü çok hızlı atak yapıyorlar. İleri atlayabiliyorlar falan. Onlar bu yüzden burada perfect'i bıraktım. Gold mu? Hits taken sıfırsa niye gold? Allah Allah. Platin olması gerekmiyor muydu? Ya da öyle bir özelliği mi yok? Nereye gidiyorum? Ha. O yukarıya çıkmak için indiğim yerden gideceğim. Evet. Şöyle yani. Evet. Hop. Şöyle. Bu sağım hala. Hop, bir dakika. Evet. Hop. Tamam. Hop, takla. Hala uzağım. Tamam, az kaldı muhtemelen. Evet. Başardım. Şimdi mi? Hayır. Bir üste daha çıkmam gerekiyor. Tamam. Öğreniyoruz. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Sanırım buradan. Evet. Evet. Açılan yerde burasıymış zaten. Tamam, basalım, teleport olalım. <laughs> Çok güzel ya bulmacalar. Kolay gelsin. Hehe. Perfect yaptım. Heh. Kötümüz buradan geçmiş. Bizi köle yapan pislik. Be. Sana da be. Sana da be. Göreceğim be'yi. Arkadaşım, dip dibe durmayın. Yani. Lütfen. Herkese sıra gelecek. Evet. Bir takla daha, bir takla daha, bir takla, bir takla daha. 3 takla olmasın. Yoruluyoruz.
Merhaba. Evet. Allah Allah. Hop. Allah kaçma. Allah. Allah. Allah, hepsini kaçırdım. Hepsini de perfectly kaçırdım. Hadi. Çek onu. Getirme. Çek onu. Oo, dur bir dakika. Rage chain. Evet. İyi gidiyorum. Ah be, nasıl late ya? Ne demek late ya? Gayet iyi gidiyordum. Hop. Ah be. Darbe çektim orada. Kötü oldu. Sıralamam düşüyor arkadaşlar. Lütfen ölür müsünüz? Allah'ım bir daha vur tabi. Ya of. Pis herifler. Ölsenize işte ya. Ne gerek var böyle şeylere? Allah'ım. Ha? Ha? Allah. Ah, yakaladım. Kaç kere darbe yedim acaba ya? Of, çok darbe yedim. Ha? Ha? Çok darbe yedim ama ya. 4. Üf, sıralamaya. Bronz mu? Ha, overall'da bronz mu hala? İyi. Hala 3 taneden, 3 renkten bir tanesi. Ne oluyor? Ha, kapıyı açıyorlarmış. Onlar o zaman iyiler teknik olarak. Yani kötü şeyler, kötü canlılar değillermiş. Vurup vurup kapı açıyorlar. Sadece korkunç gözüküyorlar. Ha, kaçma. Gel lan. Bağırma bana. Merhaba. Çok çirkinsin. Kendi seçimin mi yoksa... Anlamıyorum. Yok, hayır. Yok o değil bende. Yok, hiç yok. Yok, hiçbirini algılamam. Ama dediğin gibi olsun. Allah. Allah, kolları arttı. <laughs> Bende bu kadar var. Ne o? Ha. Ha. Çok çirkin. Ay, kusacağım mı? Ay. Haydi. Ne yediyse? Tamam iyi hadi. Aa, tamam. Dur bir dakika. Dur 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 şunu. Dur bir. Ha? Ha. Ha, böyle. Anladım. Ben bunu halledeyim mi? Ah, aa, ne yaptım ben? Oo. Çok hatalı hamleler.
Niye hatalı hamleler yapıyorum? Hop. İlerle. Ha? Kaçma. Ya kaçma ya. Of. Burada mısın? Buradasın. Ha? Ne oldu? Basarım öyle tokadı. Ha, şuraya. Şuraya. Geç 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 geç. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Baygınlık geçiriyorum. Yapıştır. İşte bu. Ha, sen düş. Oraya mı geçtin? Geliyorum. Ha, çek. Ha, güzel. Dryad Queen. Ha. Kraliçeymiş. Bayağı. Ha, sen kımıldama bir. Yapıştırayım sana. Ha. Hoppa. Geldim. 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 Al. Al tokadı. Allah, o iğrenç şeyi yapıyorsun yine. Heh. İyi denk geldi. Allah'ım ne yapıyorsun ya? Dur bir. 12. %12. Of, 2 canım kaldı. Of, 3 canım kaldı. 1 canım kaldı. Dur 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 dur. Kımıldamayın. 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 Al bunu. Tamam. Ha. Durun, sizden can dolduracağım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ha. Ha, gitme, öleceğim. Ha, öldüm. İşte bu. İşte bu. 5 darbe almışım. Overall rankingim yok. Artık bronzdan. Ne kusuyorsun üstüme başıma ya? Bu ne? Aa. Uhu. Bu madem yapabiliyordunuz niye ben kavgaya başlamadan önce yapmadınız? Benim günahım neydi? Bu kadar darbe yedim. Neyse. Siz de sağ olun. Garip iki başlı yaratık. Kanadında var. Ne güzel. Ve işte bronzmuş. Final rankingim bronz. Gayet iyiymiş aslında. Çok da kötü değil. Şimdi bakalım dünya sıralamasında nerelerdeyim? 1833. Evet. Tahminime göre biraz gerideyim. Ama tabii Fastest'a göre bakıyormuşum şu an. Hayır, best score'a göre. Oo, best score'a göre 3000. Bayağı gerideyim. Ama bence bu oyun çok satmıştır. Yani onu da düşünmek gerekiyor.
Üzdün. Üzdün. Bu ne? Lost Hope timeline'ına bakabiliyormuşuz. Karamoon timeline'ına bakabiliyormuşum. Ve Dryad Queen timeline'ına bakabiliyormuşum. Bunlar işte o kırdığımız mavi toplardan gelen ekstralar. Yeni Beast Tier gelmiş. Ne olduklarını öğrenebiliyorum bunların. Bunlar Titanmış. Peki. Ve galeriler. Bu puanların biriksin. Orijinal versiyonunu açacağım. Ve biraz da onu oynayacağım ondan sonra. Evet, artık kapanışa geçebiliriz herhalde. Evet, Shadow of the Beast gerçekten oynadıktan sonra anlayabiliyorum Boğaç'ın neden bırakmak istemediğini. Dans eder gibi kavga ettiğiniz bir oyunmuş. Çok eğlenceli. Bayağıdır da böyle bir şey oynamamıştım. Boğaç haklıymış vermemekte yani kolu. Eğer oyunu beğendiyseniz ve oynamaya devam etmemi istiyorsanız hemen alta yorumlara yazın. Oradan bakalım. Veya başka bir oyun oynamamı isterseniz onu da yazın. Hep beraber karar verelim. Benden bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bizi diğer sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip etmeyi ve bu kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Burası çok güzelmiş ya sessizken. Hep bunun içinde ne olduğunu merak ediyordum. Umarım kurabiyedir. Makası olan var mı?